Sandım bir ara da. Oy dört taneyle olur.
Tık. dört iki katır bak. Bu sefer içinden geçiyoruz. on beşte başladık hadi.
Olur olur. Zelal hoş geldin.
Doğru dedin agam.
Tamam kardeşim, e, benim teklif kasa senin kasana saygısızlık olarak algılanması.
Ananı s**eyim. Şu balığa bak ya.
Yok, saygısızlık algılamıyoruz abi. Sonuçta bu kumar yani, herkesin oyun zevkleri farklı olabilir. Ona bir şey diyemem ama Bonanza'ya da gireceğiz. Hepsinden deneyeceğiz. Eğer ona gitmezse senin ben ben de ben de.
bir milyon sekiz yüzlük balık kaçtı ya.
Ben de Serkan abi, ben de. Şey gider her türlü. Adam iki tane verdi.
Oy güzel.
Olur olur.
Balık bak. Şurada da çok güzel bir balık var. Helal lan sana.
Olur. on üç bin beş yüz yenir.
Böyle be. elli bin. Güzel. Tık.
Tık tık tık. Olur.
Çarpı ikide içinden geçeriz abi buranın. Böyle vermeye devam etsin. Güzel.
Sonunda boş.
Şimdi çarpı üçte içinden geçiyoruz. Çok güzel ödeme top. Yok ya, bir tane bile vermeden bitirecek bak, görürsünüz.
Beklediğimiz ekran bu işte. Beklediğimiz ekran daha taşak paket ekranlardı işte.
Yok abi, bitirdi oyunu ya. Çarpı üçte bir tane bile alamadık. Ama yine güzel bir ödeme aldık buradan.
Bir çıtır üzdü.